Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni serimiz olan Neverwinter'la karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Neverwinter oynayacağız. Tutorial'ı ben kendim yaptım. Warlock oynuyoruz. Tieling diye bir şeydi sanırsam. Oynuyorum yani Neverwinter. Yeni serimiz, bunun devamı gelecek arkadaşlar. Ben tutorial'ı geçtim dediğim gibi. Hatta hemen göreve geçelim diye Çavuş Knox'a hoşçakalın. Ama. Du, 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 du. Hemen şunu kullanalım. Hayır hayır, çöp at. Kuşanalım. Kuşanalım. Şunu çöpe atalım. Arkadaşlar cızırtı problemini az birazcık çözmeye başladım. Niye olduğunu çözemedim ama programla yapabiliyorum. O cızırtıyı azaltabiliyorum. Warlock'u çok seviyorum arkadaşlar ya. Bunlar neymiş böyle? Kuşan diyelim hemen. Arkadaşlar bu serinin devamı olacak. İsmim de hemen şuradan Troll Oyuncu 59. Erkek Tieling Bela Warlock 4. seviye. Eğer oynamak isterseniz benimle beraber beni ekleyin Troll Oyuncu 59'u. Bunu seri haline getireceğim arkadaşlar. Sık sık videosunu çekeceğim. Sık sık dediğim boş zamanımda çekeceğim. Aynı şekilde Hearthstone'da, aynı şekilde adını bilmediğim o zombili oyunda da. Yani bir de Minecraft'ınız gelecek arkadaşlar. Minecraft videosu çekeceğim. Minecraft videosu serisi de gelecek. Minecraft serisi. Modlum falan onları bilmiyorum ama gelecek arkadaşlar.
Saate baktım arkadaşlar. Hemen devam edelim. Stamina gerekli. Sen daha neyine konuşuyorsun? Yürü git ya. Terbiyesiz herif. Aa bak bak bak, ölü pandikliyor. Gördün gördün. Arkadaşlar bunun skill'lerini bir dahaki videoda anlatacağım. Oo, güzel. Hemen alalım ve devam edelim. Arkadaşlar mikrofonumu değiştirdim. Önceki videolarda da söyledim. Ama hala cızırtı var. Niye bilmiyorum ama. Oha! Adam Spider-Man. Adam Spider-Man çıktı beyler, dağılın. Mesela ninja olsaydım, ninja almış olsaydım şunu açabiliyor olacaktım ama çok bir şey çıkmıyor içinden. Hani item falan çıkmıyor, öyle ufak tefek şeyler çıkıyor. Görevde ihtiyacın olacak şeyler falan çıkıyor. Arkadaşlar bunun serisi olacak dediğim gibi, tekrar tekrar diyorum. 2 veya 3. videoda bu bela varlığı şey yapacağım arkadaşlar. Skill'lerini öğreteceğim. Aa, kit kırıldı. Siz hayırdır oğlum? Atlar atlar gidere gider. Tekirdağ çocuğu şeklimiz yeter ulan. Sen hayırdır oğlum? Zeytinburnu çocuğuyuz oğlum biz. Tekirdağlıyım arkadaşlar ben, ismim Ata. Kafasına attım. Orada bir chest gördüm sanki.
Alalım hemen. Hemen alalım. Hemen. Nerede beleş oraya yerleş. Arkadaşlar sesim biraz kısık geliyor olabilir. Bilmiyorum niye ama. Mikrofonu değiştirdim ama bilmiyorum. Ben Bandicam kullanıyorum. Bandicam'in ayarlarından mı neyden dolayı ama bilmiyorum. Ama bilmiyorum yani. Mikrofonu değiştirdim. Uf, ağzına vurdum. Arkadaşlar bu arada oyunu uzun zamandır oynamıyorum. Hani uzun zamandır oynamıyorum derken uzun zamandır bıraktım oynamıyorum değil. Bayağıdır, bir dakika. Hani bir senedir oynamıyorum oyunu. Sanırım 2 hafta oldu. Oyun Neverwinter'a başlayalım. Bir tane ninjam falan vardı ama sildim onları arkadaşlar. Çok işe yaramıyorlardı zaten. Şuradan. Dur tahmin edeyim. Kitabı kenara ittireceğiz. Vay canına. Kimse tahmin etmiyordu değil mi? Kimse tahmin etmiyordu. Ben bile zorla tahmin ettim yani. Anlatamam. Hemen şuradan canımızı doldurarım ve yardır yardır yardır. Yardır. Oo kanka siz takılın, ben geçiyorum köşeden. Takıl takıl takıl. Siz orada birbirinizi halledin. Ben hemen şöyle köşeden köşeden. Köşeden köşeden kaçayım ben. Oo çok iyisin, süpersin. Ama orada daha çok adam var. Uuu. Ya oyun güzel ya. Grafikleri de güzel. Bence Aion'a kafa tutabilir. Arkadaşlar örnek aldığım kanallar var. Gerçekten var. Cidden çok fazla takip ettiğim şeyler de var. Kanallar da var. Hepsini çok seviyorum. Hepsi çok güzel. Çok uzun tutmayacağım videoyu. Sonra renderlerken ölüyorum bildiğin. Kafana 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 kafana.
Arkadaşlar challenge'larım da olacak. Agario falan ne bileyim bir şeyler çekeriz. Ama challenge'ım da olacak. Ne challenge olur bilmiyorum. Neverwinter'da olabilir mesela. PvP girerim, her öldüğümde yerim sarımsak, bir şeyler yerim, turşu yerim. Turşuyu da hiç sevmem. Gerçekten sevmem. Mobil oyun serim gelebilir arkadaşlar. Mobil oyun çekebilirim. Veya dünyanın en gereksiz videoları falan. Bir şey bulacağım yani. Bir serim olacak arkadaşlar. Bu neymiş şu an, bir saattir gözümü çekti, ona baktım. <laughs> Gözümü çekti, kör oldum. <laughs> Bu espriyi duyduktan sonra videoyu kapattıysanız çok haklısınız arkadaşlar. Ama kapatmayın. Veya abone olup öyle kapatın. Veya beğenip abone olup öyle kapatın. Neyse sizin kararınız. Allah belanı vermesin. Altıma sıçtım. Allah belanı vermesin senin. Püh şerefsiz. Kansız. Vampirik köpek. Ya sen kimsin be oğlum be? Arkadaşlar oradan bir anda çıktı ya, korktum. Boom. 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 Boom, boom. Bu arada 1, 2, 3. vuruşumuz şey vuruyor. Alan hasarı vuruyor. Kısa bir alan hasarı ama alan hasarı vuruyor. Bu tipten hayır mı gelir? Şu tipe bak. Şu tipe bak. Şu tipe bak. Şu tipten hayır mı gelir? Arkadaşlar Warlock oynarken cidden bineğe ihtiyacınız çok yok. Çünkü bunun pasif var ya bak. Şu candan bak oradaki candan ta buraya kadar gelebiliyor. Yani hayvan gibi bir şey yapıyorsunuz ya.
Geldim arkadaşlar. Saate bakıp geldim hemen. Az sonra bitireceğim videoyu. Şu görev bitsin. Görev aslında uzun sürüyor. Ya şurayı halledeyim. Bitireceğim videoyu arkadaşlar. Çok uzun sürmedi biliyorum. Kusura bakmayın. Biraz işim var aslında, ondan kusura bakmayın. Ama bir dahaki videom söz veriyorum 20-25 dakika olur arkadaşlar. Abi yürü git lo. Ölmüyor var ya. Hayvan gibi bir şey yapıyorsunuz ya. Bu arada karının ismi Onur. Neverwinter manyak. Hemen şuraya gidelim. Ve arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hep beğenmeyi ve abone olmayı, yorum atmayı da unutmayız. Bye bye.